Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda daha önce aracı kurumların rapor yazdığı hisseleri inceleyeceğiz. üç tane hisseyi. Bu arada ekranda gördüğünüz uyarı metinden de okuyup anlayacağınız kadarıyla yaptığımız videolarda yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece hisselerle ilgili görüş ve düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Konuya dönecek olursak bugünkü videomuzda daha önce aracı kurumların rapor yazdığı ve hedef fiyat verdiği hisselerin yine bu aracı kurumlar tarafından iki bin yirmi sekiz yılına doğru projekte ettiği karlar ve öz kaynaklar üzerinden hissenin değerlemesini yapıp eğer bugün alırsak bize bu hisseler aracı kurumların verdiği hedeflere ulaşırsa ne kadar para kazandıracağına dair bir varsayım yapacağız. Tabii ki o iki bin yirmi sekiz senesinde yine bizim ortalama varsaydığımız adil değerlere fiyatlaması ve değerlemesi ulaşırsa tabii bu karlar söz konusu olacak. Şimdi geçelim bu şirketlerin raporlarına. Birinci şirketimiz gördüğünüz gibi yeotk. Zaten on yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde İntegral Yatırım bir rapor yazmış. Gerçekten güzel bir rapor. Yani şu an bizim imkanlarımız böyle bir araştırma yapmaya, böyle bir rapor yazmaya yetmiyor. Ancak bu işi profesyonel yapan insanlardan faydalanarak kendimize bir yol haritası çıkarabiliriz diye düşünüyorum. İşte bu noktada da bu edindiğim bilgileri ve ulaştığım sonuçları sizlerle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Gördüğünüz gibi yeotk değerlemesinin özetinde on iki aylık hedef fiyat olarak iki yüz altmış lira verilmiş. Şu an yüz yetmiş lira civarında eğer yanılmıyorsam şirket. Ancak bu iki bin yirmi dört hedefi diyebiliriz. Ancak şirket değerlemesinde aşağıya doğru indiğimizde projeksiyonlarında iki bin yirmi sekiz yılına kadar olan karlarını, satışlarını gösteriyor şirketin. Dolayısıyla biz de iki bin yirmi dört değil iki bin yirmi sekiz yılına kadar olan bu projekte edilmiş değerler üzerinden şirketin bir hedef fiyat projeksiyonu, daha doğrusu değerleme projeksiyonu yapacağız. Birinci şirket dediğim gibi yeotk. Bu raporlara zaten eğer Google'da işte İntegral Yatırım, yeotk değerleme raporu yazarsanız yanlış hatırlamıyorsam Forex diye bir siteden çıkıyor bu raporlar. O şekilde de ulaşabilirsiniz raporlara. İkinci raporumuz yine İntegral Yatırım tarafından yazılmış, Sayas için hazırlanmış bir rapor. Bu arada her iki şirket de biliyorsunuz yenilenebilir enerji üzerine iş yapıyor. Sayas rüzgar santralleri için malzeme üretirken yeotk güneş santralleri kuruyor. Üzerine yine güneş santralleri hem kendisi için hem başkaları için kuruyor. Kendileri de işletecek. Üzerine bir de batarya yatırımı var. Zaten raporda detaylı okursunuz. Ben bu işte tüm yatırımların doğuracağı sonucun şirket değerlemesinde bize nasıl avantaj sağlayabileceğine dair bir projeksiyon yapacağım. Bu da yine dediğimiz gibi yüz on lira hedef fiyat verilmiş on bir Ağustos'ta. Şu an seksen altı lira civarında, seksen yedi lira civarında galiba bu Say Yenilenebilir Enerjisi hissesi Sayas. Ancak bu iki bin yirmi dört yılı için hedef. Biz de bunu yine şirketin burada gösterdiği şuradaki net kar rakamını baz alarak iki bin yirmi sekiz yılı için bir projeksiyon oluşturmaya çalışacağız değerleme noktasında. Bu da ikinci şirketimiz. Yine bunun da raporuna Google'den yazarsanız ulaşabilirsiniz aynı şekilde. Bir de daha yeni halka arz olan ve daha işleme başlayacak halka arz talep toplaması bitti. Herhalde dağıtım bilmiyorum açıklanmamış da olabilir. Yeni girecek olan şirket Hatsan. Biliyorsunuz şu an borsada bu alanda başka hiçbir şirket faaliyet göstermiyor. İlk şirket olacak. Bir de Hatsan'ın raporu üzerinden bir değerleme yapacağız. Yine burada da Hatsan içinde Info Yatırım biliyorsunuz fiyat tespit raporu hazırlamış zaten. Yanlış hatırlamıyorsam Halka Arz Konsorsiyum lideri de Info Yatırım olması gerekiyor. Bu Info Yatırım'ın yine iki bin yirmi sekiz yılı projeksiyonları çerçevesinde e, Hatsan'a da bir değerlendirme, şurada gördüğünüz gibi iki bin yirmi sekiz yılı noktasında bir değerlendirme oluşturmaya çalıştık. Şimdi geçelim bizim bu değerlendirme şeyine, kısmına. Başlıkta da göreceğiniz gibi iki bin yirmi sekiz yılı için e, yeotk değerlemesi demişim. Videonun çekim tarihi on altı sıfır üç iki bin yirmi üç. Bu arada buradaki rakamlar T L bazında bin T L, yani buradaki rakama bin T L, yani üç tane sıfır ekleyerek hesaplamanız gerekiyor. iki bin yirmi sekiz dolar kuru ortalaması elli üç T L. Bu tahmin de yine benim değil, İntegral Yatırım'ın yaptığı bir tahmin. Şimdi bu noktadan ilerliyoruz. İntegral Yatırım yeotk için iki bin yirmi sekiz net karını on iki milyar beş yüz seksen iki milyon olarak, bu arada bu bin T L kurtarmıyor. Benim söylediğim burada bir yanlış olmuş. Bunun için milyon T L koymamız lazım. Bunun on iki milyar olabilmesi için. Yani buradan sonra altı sıfır varsaymanız lazım bu rakamın yanında. on iki milyon diyelim. Zaten şu anki sesli olarak söylediğimde anlaşılıyor yani buradaki rakamdan kastım ne olduğu. Net kar için on iki buçuk milyar tahmin yapmış. Öz kaynak için yirmi altı nokta sekiz milyarlık bir tahmini var. Ve bugünkü piyasa değeri ise yine şirketin on altı buçuk milyar civarında. Şimdi bu rakamlar üzerinden hareket ettiğimizde yine güncel F K oranı elli bir, güncel P D D oranı otuz. Yani bu rakamlar şu an için gerçekten pahalı görünüyor. Peki dediğim gibi biz iki bin yirmi sekizi günümüze getirdiğimizde durum ne oluyor? Ona bakacağız zaten. iki bin yirmi sekizde beklenen F K'yı hesapladığımızda malumunuz F K piyasa değeri, yani fiyat bölü kazanç. Fiyat dediğimizde bir şirketin hisse sayısının bir hisse fiyatına çarpımı, yani piyasa değeri bölü toplam karı anlamına geliyor. İşte piyasa değeri, günümüz piyasa değerini alıyoruz. Çünkü bu hisseyi biz bugün alacağımızı varsayıyoruz diyelim. Bugünkü piyasa değerini bölüyoruz iki bin yirmi sekizdeki karına, tahmini kara. Bu noktada bizim karşımıza gördüğünüz gibi bir nokta otuz bir nokta üçlük bir F K değeri çıkıyor. Gayet ucuz bir rakama denk geliyor. Düşük bir rakam yani. Yine iki bin yirmi sekizde beklenen P D D, D D D oranı, piyasa değeri bölü defter değeri, yine piyasa değerinin, bugünkü piyasa değerinin iki bin yirmi sekizde ulaşacağı öz kaynağına böldüğümüzde sıfır nokta altı gibi P D D D D D rasyosuna ulaşılıyor. Yani şu anki fiyatları almış olursak, yani o zaman şu ucuzluğa gelecek bu şirket. Peki şirketler genellikle bu ucuzlukta oluyor mu? Olmuyor. Ortalama nasıl bir fiyatlama oluyor şirketlerde? Şirket için biz ortalama bir on beş F K değeri biçtik. Sanayi şirketleri bu civarda fiyatlanabiliyor. Ortalama on beş F K'dan hesaplarsak işte bir nokta otuzun on beş F K'ya ulaşabilmesi için bu şirketin iki bin yirmi sekize kadar on bir kat değer kazanması lazım. Bu şekilde hesaplıyoruz. Yine P D D D D D noktasında hareket ettiğimizde yine bu rasyoyu ortalama beş olarak aldığımızda bu sefer de öz kaynak verdiği bize bu P D D değerini bölüyoruz. Beklediğimiz yani ortalama adil değer dediğimiz P D D'ye ulaşması için bu sıfır nokta altmış bir rakamının sekiz kattan daha fazla artması lazım hisse değerinin ta ki şeye ulaşsın, bu adil P D D değerine ulaşsın. Şimdi bu nokta böyle hesapladığımızda peki ne oluyor? Şimdi hem F K'ya hem P D D'ye bir beklenen değer çıkardık ve bunu beklenen değere ulaşabilmesi için de bu şirketin daha ne kadar değer kazanması gerektiğini iki bin yirmi sekiz yılına kadar ortaya koymuş olduk. Bunların da ortalamasını almamız daha makul bir rakama ulaşmamızı sağlayacaktır. Onun için ben bu ikisini de normal olarak toplayıp ikiye bölerek ortalamasını alıyorum. Dolayısıyla ortalamada çıkan rakam bu şirketin iki bin yirmi sekiz yılına kadar eğer dedikleri hedeflere ulaşırsa o senede adil değerinde olacağını varsayarsak, yani adil değer dediğimiz on beş F K ve beş P D D olarak fiyatlanacağını iki bin yirmi sekiz yılında düşündüğümüzde günümüz fiyatının dokuz kat, dokuz nokta sekiz kat artması gerekiyor. Yani yüzde dokuz yüz seksen dört T L bazında bir getiri söz konusu iki bin yirmi sekiz yılı için. Aynı dönemde dolar kurunun artışına baktığımızda gördüğünüz gibi şu an dolar kuru yirmi yedi lira, elli üç lira tahmin yapmış İntegral Yatırım. Bunun doğru çıkacağını varsayarak bunu hesaplıyoruz. elli üçten yirmi yediye çıkıyoruz. Yani fark yirmi altı lira. Bunu da bu günümüz dolar kuruna böldüğümüzde yüzde doksan altı dolar kurunun değer kazanmasını bekliyoruz bu beş yılda. Dolayısıyla dolar kuru yüzde doksan altı değer kazanırken bizim şirketimizin yüzde dokuz yüz seksen altı değer kazanmasını bekliyoruz. Bu da dolardan, hani doları yatırım aracı olarak görenlere özellikle herhalde bu şeyi hesaplamayı koymuş oldum buraya. Çünkü Türk toplumunda biliyorsunuz ciddi bir kesim var. Dolar ve altını yatırım aracı olarak görüyor. Onlar da bu kıyaslamayı görmesi açısından bu hesaplamayı yaptım. Yani beklenen dolar kurundan tamı tamına on kat daha değer artışı vaat ediyor bize bu şirket. Eğer dediğim gibi İntegral Yatırım'ın projekte ettiği öz kaynağı ve net kâra ulaşırsa. Ve burada bir not da düşmek istiyorum. Mesela sizin aklınıza gelebilir ki şirketin eğer dolar kuru işte burada varsayılan daha çok artarsa o zaman hani şu oran daha düşük olacaktır. Evet, normalde bu hak doğrudur ancak bu şirket için bu çok da geçerli değil. Çünkü bu şirketin genellikle ürünlerini fiyatlama dolar bazında olduğu için yani doğal bir hedge'ye sahip. Eğer dolar artarsa bu şirketin şuradaki on iki milyar değil de karı da daha yüksek olacak. Yani bu T L bazında kar. Ama şirket genellikle ürünlerini ve hizmetlerini dolar bazında fiyatlıyor. Onun için doların artması demek bu oranın da artması demek. Dolayısıyla sonuç değişmeyecektir. Yine dolar bazında on kat vaat ediyor diyebiliriz bu şirketler, eğer bu beklenen karlara ulaşırsa. Bir başka uyarı da tabii ki burada gördüğünüz gibi, yani bu uyarı da bunu içeriyor. Bu integral yatırımın şirket üzerine yazdığı rapordaki beklenen kar rakamları ve döviz kuru tahminlerinin doğru çıkma senaryosu üzerine yapılmıştır. Aslında döviz kurunun çok etkisi olduğu söylenemez. Önemli olan şu kar rakamları, yani dolar bazlı kar rakamları doğru çıkarsa bu beklenebilen bir senaryo olacağını diyebiliriz. Bu yeotk için dediğim gibi beklentimiz bu şekilde. Gelelim Sayas için benzeri bir değerleme yaptık. Ekranda da gördüğünüz gibi yine dolar kurunu elli üçten alıyoruz. Bu integral yatırımın tahmini. Yine integral yatırımın Sayas için yazdığı raporda iki bin yirmi sekiz net kar tahmini iki nokta yedi milyar, öz kaynak on milyar ve bugünkü piyasa değeri altı nokta yedi milyar olduğunu görüyoruz. Güncel F K oranı yirmi altı, P D D on altı olduğunu biliyoruz. iki bin yirmi sekizde beklenen F K hesapladığımızda bugünkü piyasa değerini iki bin yirmi sekizdeki şeye bölüyoruz. Net kâra iki nokta dörtlük bir F K çıkıyor karşımıza. Yine iki bin yirmi sekizde beklenen P D D'nin, yani piyasa değerinin bölü defter değeri, yani öz kaynağını hesapladığımızda sıfır nokta altmış beş gibi bir rakam çıkıyor iki bin yirmi sekizde eğer bu hedeflere ulaşırsa ve hisse fiyatı sabit kalırsa. İşte biz de bunu bu rakamlarda hisse fiyatının sabit kalmayacağını, F K'nın on beşe çıkacağını ortalama, işte P D D'nin de beş olacağını varsaydığımızda F K açısından iki bin yirmi sekiz yılına kadar şirket yüzde altı yüz yirmi beş yani altı kat potansiyel vaat ederken P D D açısından yüzde yedi yüz altmış dokuz gibi bir potansiyel vaat ediyor. Yani yedi kat. Bunların ortalamasını aldığımızda yine altı nokta doksan yedi ortalama yedi kat gibi bir getiri potansiyeli vaat ettiğini görüyoruz. Yine aynı dönemde bir önceki şeyde de gördüğünüz gibi dolar kuru yüzde doksan altı yükselirken aynı dönemde Sayas dolar kuruna nispeten yedi kat daha fazla getiri getirmesi beklenebilir. Dolar kurunun bu seviyede değil de daha fazla artacağı noktası hesaba katılırsa bu sefer de dediğim gibi bu şirkette yine ürünlerin fiyatlamasını dolar bazlı yaptığı için buradan e, olumsuz etkilenmeyecektir. Doğal bir hedge'e sahip olduğunu söyleyebiliriz şirketin. Yine dediğim gibi tüm bu hesaplamalar integral yatırımın bu şirket için iki bin yirmi sekizde yaptığı öz kaynak ve net kar tahmininin doğru olacağı varsayımdan hareketle yapılmış olmaktadır. Ve son şirketimiz e, Hatsan'a geldiğimizde yine iki bin yirmi sekiz yılı için Hatsan'a, bu arada bu yüzde on beş şimdi fiyat tespit raporunda FAVÖK tahmini yapılmış. Ben de şirkete ortalama bir kar marjı, net kar marjı verdim yüzde on beş gibi. yüzde on beş gibi net kar marjı hesapladığımızda şirketin bir nokta birlik, bir nokta bir milyarlık bir net kâra ulaşacağını iki bin yirmi sekiz yılında, yine bu süreçte edindiği karları öz kaynak olarak topladığımızda beş nokta on sekiz gibi beş milyar seksen milyon gibi bir öz kaynağa ulaşacağını varsaydım ve bugünkü piyasa değeri dört milyar iki yüz kırk dokuz milyon olarak FinTables'da görünmekte. Yine bugünkü rasyolara baktığımızda yirmi sekiz F K on P D D'si var. iki bin yirmi sekizde beklenen F K ve P D D oranlara baktığımızda üç nokta yedi gibi bir F K'ya düşmekte şirket iki bin yirmi sekizde. Eğer beklenen bu karlar gerçekleşirse, yine beklenen öz kaynağa ulaşırsa şirketin P D D D D D rasyosunun da iki bin yirmi sekizde sıfır virgül yirmi sekize ineceği beklenir. Şimdi bu inişin, yani şirketin bu kadar ucuz fiyatlanmayacağı varsayarak yine F K'sını on beş, P D D'sini beş olarak aldığımızda F K olarak dört kat getiri vaat ederken P D D olarak altı kat getiri vaat ettiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu ikisinin ortalamasını aldığımızda da beş katlık bir getiri potansiyeli söz konusu oluyor. Bu da yüzde beş yüz yedilik T L bazlı getiri vaat etmiş oluyor. Aynı dönemde doların yüzde doksan altı çıktığını varsayarsak, yani şirketin dolara karşı yine beş kat daha fazla getiri getireceğini varsayıyoruz. Ee, yine söylediğim gibi buradaki hesaplamalar belli bir kısmı info yatırımın beklediği işte ciro üzerinden, yani beklediği cironun doğru çıkması üzerinden hesaplandığı gibi yine benim varsaydığım on beşlik kar marj başarısı ya da tutturması ve yine bu hesapladığım öz kaynağa ulaşması durumunda geçerli olacaktır. Dediğim gibi bu Hatsan yine daha düşük getiri vaat ediyor. Sayas ondan daha çok getiri vaat ediyor. En çok getiri vaat eden yeotk gibi görünüyor. Bunlar dediğim gibi hepsi birer tahmin. Ancak yapmak istediğim şey geleceğe yönelik bir yol haritası, bir tahmin de olsa bir projeksiyon çizmek değerleme noktasında, yani bekleyebileceğimiz karlar noktasında. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup takip ederseniz sevinirim.